Evet, yeni videodan hepinize merhaba. Ee, bugün size Yusufeli İlçe Merkezi'nin artık iki bin yirmi ikinin son günü bugün. Ee, iki bin yirmi üç yılına beklentileri neler? Nasıl giriliyor? Şu anda hali hazırda Yusufeli İlçe Merkezi'nin son durumu nedir? Bunları aktarmaya çalışacağım. Böyle bir gezmeye başlayalım yavaşça. Bu arada hepinizden sesim için de özür dilerim. Biraz e, boğazım ağrıyor. O yüzden e, sesim çok iyi gelmeyebilir. Şimdiden özür dilerim bunun için. Devam edelim. Burası Emniyet Müdürlüğü'ydü. Artık burası da kullanılmaz hale geldi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anda sadece ilçe merkezinde e, esnaflar kaldı. Yani şu anda halihazırda yaşayan bilmiyorum, belki bir belki iki kişi kalmıştır. Çok e, kişinin kaldığını düşünmüyorum. Söküldü. Apartmanlar gördüğünüz gibi tamamen boşaltıldı. Kapıya da böyle. Kapıyı da çaldıkları için artık onun yerine böyle enteresan bir şey koymuşlar. Görmüş olduğunuz gibi Abi yeni yıldan beklentileriniz neler? Yusufeli hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yusufeli güzel.
Güzel mi oldu?
Yeni yer güzel. Yeni yer. Yusufeli daha doğrusu mezbelelikten kurtulmuş.
Evet.
Yeni, seçkin, güzel evler. Eğer bir şehir kültürü de yerleşir, o halk şehirleşirse orası gayet güzel bir yer. Eski evler ve Yusufeli'nin eski yerlileri mağdur olmuş.
Evet.
Yusufeli'nin de eskiden beri altmış, yetmiş, seksenli yıllardan beri yaşayanlar mağdur olmuş. Ama ee, zemin kat çıkmış, evlerinin değerini alamamışlar. Bunlardan bir tanesi de babam mesela bu ev.
Evet. Burası.
Burası. Dört buçuk kat ev teslim edilmiş, bir milyon üç yüz kırk bin lira verilmiş. Yukarıda iki tane iş yeri, anayı, ana caddede iki tane iş yeri. Ee, dokuz tane anahtar teslim ettik. Bir buçuk milyona yakın, bir milyon üç yüz kırk bin lira para vermiş. Haneler, yeni aile grupları oluşmuş, köyler toplanmış. İşte şehir kültürünü oluştururlarsa eğer çok güzel olacak. Beğendim yani yeni Yusufeli'ni.
Hocam siz bayağıdır yoksunuz burada. Hocam da benim bu arada e, coğrafya öğretmenim.
Evet.
Liseden.
Ben evimizin işte e, kiracılar boşandı.
Hı hı.
Kendi eşyalarımızı, dolaplarımızı götürmek için Bursa'dan geldim. Ben Bursa'da ikametgah ediyorum. Duygusu nereden oluştu onu da bilmiyorum.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Tekrar görüşmek üzere. Bursa'da da görüşürüz hocam.
Videolarını izliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ee, Orhun izliyor.
Hı hı.
Ee, Orhun, Orhun'da büyük ekran televizyonda koyduk.
Evet.
Bir buçuk saat bütün ara sokakları izledik.
Hocam sizden öğrendiğim coğrafya bilgisiyle dünya turuna çıkıyorum.
Evet.
Ocağın on beşinden sonra artık dünya turuna başlıyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Onları da izlemenizi istiyorum.
Evet, güzel.
Teşekkürler hocam, sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Arkadaşlar her an başımıza da bir şey düşebilir. Hoca benim ee, Muzaffer Hoca benim e, liseden hocam. Coğrafya öğretmenim de. Çok da severdim kendisine. Emekli olduktan sonra Bursa'ya yerleşti. Artık Bursa'da ikamet ediyor. Bu arada güneş sürekli hep terste kaldığı için arkadaşlar hep böyle e, çekimlerde güneş patlaması oluyor. Öyle bir devam edelim bakalım.
Bu arada arkadaşlar e, Halk Bankası, merhaba hocam. Bu arada Halk Bankası, Ziraat Bankası ve İş Bankası şu anda yeni yerleşim yerinde mobile geçtiler. Burada hani bir de bana söylüyorsunuz e, videolarını çok geç atıyorsun. Pazar günü çektiğim video cuma günü yayına giriyor. Burada inanılmaz bir internet problemi, elektrik problemi ve su problemi var şu anda. Yani eski ilçe merkezinde, ben de yeni ilçe merkezine taşınmadığım için burada biraz problem yaşıyorum. Bankalarda görmüş olduğunuz gibi burada e, bazı bankalar kendi yerlerinde e, hizmet vermeye devam ediyor. Bazıları da mobile geçmiş durumda. Aslında üçü de mobile geçti ama e, normal olarak çalışan halen de Halk Bankası ve Ziraat Bankası var. E, İş Bankası tamamen mobilde.
Beni mi çekiyorsun?
Seni çekelim amca. Adın soyadın nedir?
Çek çek. Hamza Çelik.
Hamza Çelik. Nerelisin? Hangi köylüsün?
Bu girişteki mahalleden.
Girişteki Ahalt'tan mı?
Aha.
Ee, kaç yaşındasınız?
yetmiş beş.
yetmiş beş. Yeni yıla giriyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Yusufeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni yıldan beklentiniz ne?
Vallahi şu anda hiçbir beklentimiz yok. Hala Karambol'dayız.
Evet. Karamboldesiniz. Taşındınız mı yukarıya?
Taşındık.
E peki esnaflığınız falan var mı?
Yok. Var ufak tefek esnaflığım var ama onda vazgeçtik.
Yok. Ee, ne yapmayı düşünüyorsunuz yukarıda? Yani geçim kaynağı olarak ne olabilir?
Vallahi geçen emekliyiz biz. Geçim kaynağımız emeklilik.
Emeklisiniz. Evet. Paranız yetecek mi?
İşte biraz da he?
Paranız yetecek mi yukarıda?
Vallahi yettiği kadar çalışacağız. Ona göre ayak uzatacak.
Anladım. Yeni zamlarla beraber inşallah belli bir noktaya gelir de, çünkü e, şu anda yakıt ücretleri falan biliyorsunuz.
Ee, ha.
Bayağı bir yüksek.
Evet. Yüksek.
Peki son bir şey söyleyin yeni yıla. Yeni yıla giriyoruz.
Vallahi ne diyeyim, herkese hayırlı uğurlu olsun. Başka bir şey diyemem.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben bir şey diyemem.
Evet, burada da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sokak hayvanları. Bunlarla alakalı geniş bir video yapmayı planlıyordum, vazgeçtim. Tek bir video halinde paylaşacağım. Merhabalar, nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Buralı mısınız?
Evet.
Hangi köylüsünüz?
Esenyaka.
İsminiz neydi?
Cengiz Şahin.
Cengiz Şahin. Cengiz abi, taşındınız mı yukarıya? Burada yaşıyorsunuz halihazırda. Nasıl, beğendiniz mi peki Yeni Yusufeli'ni?
İyi, fena değil.
Yani geçim olanakları nasıl olabilir mi?
O yok.
Turizm olarak geliştirilebilir bir durum var mı?
Vallahi gelişmeye zamanla artık.
Yoksa e, geçmişe mi döneceğiz? Çünkü doksanlı yıllarda Yusufeli sadece kendini çevirebilen bir ilçeydi.
Evet.
E, yine ona benzer bir yer olacak galiba.
Aynı ona benzer bir
Nüfusumuz yine altlarda kalacaktır yüksek ihtimalle.
öyle.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi.
Arkadaşlar burası da dolmuş durağı. Yeni Yusufeli araçlar şu gördüğünüz saatlerde gidiyor.
Köpekler gördüğünüz gibi. Burada da bu hafta Cuma günü son Cuma namazı kılındı. Evet, kullanıma kapatıldı. Bir önceki videolarımda buraları görmüşsünüzdür. Burada İş Bankası vardı. Kurumlar ve binalar burada yavaş yavaş yıkıma başladı. Su da hızlı bir şekilde geliyor. Havalar gerçekten çok soğuk bu arada.
Haberin olsun.
Abiler, yeni yıl için mesajlar alalım sizden de.
Sen, sen o konuda sağlamsın yani, etrafa biraz sahip çık.
Hem dünya için hem de Yusufeli için. Evet.
Tamam.
Ama çok terste durdum böyle. Şu taraftan gelirsem daha mantıklı.
Allah'a emanet ol, hadi görüşürüz yengem arkada.
Evet Bülent Bey, sizle başlayalım.
Yeni yılın hem dünya için hem de yeni Yusufeli için bir umut kapısı olmasını temenni ediyoruz. iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı. Bu yüzüncü yılın da e, Türkiye Cumhuriyeti için bir ilerleme noktası olmasını temenni ediyorum. E, herkesin yeni yılını kutluyorum.
Sağ olun. Sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Evet, siz sizden de bir alalım bir düşünce.
Herkese hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete Yusufeli için.
Yusufeli için bir düşünceniz var mı yeni yılda? Ne bekliyorsunuz? Beklentiniz ne?
Yeni yılda inşallah yukarısı buradan daha iyi olur. Temennimiz o.
Yani şu anda biraz sıkıntılı burası da bayağı bir.
Evet, bayağı bir sıkıntılı. Artık biz de evet, sular da gelmiyor.
Sular gelmiyor, elektrikler problem şu anda.
Evet, sabahleyin de su kesintisi vardı aynı. Bayağı sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet, bir çay alabilir miyim?
İnşallah yukarısı buradan iyi olur.
İnşallah, inşallah.
Bitirdiler abi. Gençlere sor, gençlere sor, gençlere.
Gençler, gençlere de soracağım. Evet Mehmet amca, senden de bir şeyler alalım.
Ben de söyleyeceğim.
Yeni yıl için dileklerini alalım. Yusufeli için, dünya için.
Ya yeni yılda en büyük dileğim ve temennim, beklentim inşallah ülkemizin, devletimizin ekonomi durumu, vatandaşın e, sosyal ekonomi güçlerinin güçlenmesini, daha da iyi bir iki bin yirmi üç yılının başlangıcını temenni ediyorum. Malum e, şu anda mevcut olan, bulunmuş olduğumuz ata yadigarımız Yusufeli'mizin yok oluşunu istemeyerek e, yakinen takip edip izliyoruz. Vicdanen çok büyük bir üzüntü duyuyoruz. Bir daha Yusufeli'ne böyle bir taşınma süreci, yer değişme gibi bir gündem inşallah tekamül etmez. Yeni ilçede tüm Yusufelilerin daha huzurlu, <clears throat> daha ve mutlu, daha refahlı bir e, ilçede yaşamlarını temenni ediyorum. Esnaf ve sanatkarın da ticarette, bol ticaretli, kazançlı bir ticaretlerinin diliyorum. Herkesin yeni yılını tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Mehmet amca, sağ olun. Heh.
Takipçiniziz.
<laughs> Eyvallah.
Ağrı'dan geliyoruz.
Valla hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gezmeye mi geldiniz suyun sıfır noktasına?
Evet. Aynen öyle. Ee, barajdan geldik, şimdi yukarı doğru çıkıyoruz.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun.
Poz ver.
Ee, yeni yılla alakalı bir düşüncenizi alalım sizin de.
Sayın Sayın Şehzade Bey, bugün son gün, hoş geldiniz.
Bugün son gün. Hoş bulduk.
Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum. Ee, Kahraman Cağ Kebap olarak bu sektörde emin adımlarla, emin adımlarla ilerliyoruz. Cağ kebabı ve sütlaç, sütlaç konusunda çok iddialıyız. Cağ kebabı Erzurum'un elinden aldık. Sütlacı da Trabzon'un elinden alacağız. Buradan herkese, herkesi sütlacımızı e, yemelerini bekliyoruz, yemelerini.
Evet, şimdi arkadaşlar şöyle Eskişehir'den beni izleyen bir Yıldıray abi varmış. Ona buradan çok selam söylüyorum. İzlemeye devam etsin. Diğer videolarımı da, yurt dışı videolarımı da izlesin. Şimdi e, Kayahan kardeşimle beraberiz. Benim çocukluk arkadaşım kendisi de zaten. Onun da bir duygu düşüncelerini alalım. Yeni yıldan beklentileri neler? Yusufeli'nde neler olacak, neler bitecek, ne zaman taşınacak bütün insanlar? Bilgi sahibidir. Kendisi de yukarıdaki firmalardan birinde çalışıyor. İyi bir konumda. Bir dinleyelim bakalım neler olacakmış. Evet Kayahan Bey.
Şimdi <clears throat> her şeyden önce herkes gibi ben de biraz hüzün, biraz heyecan, biraz koşturma, gelecek kaygısı. Herkes gibi ben de biraz o duygular da var. Vallahi bilmiyorum, herkes için iyi olur. Yeni yılı inşallah herkes için iyi şeyler getirir diye ümit ediyoruz, hayal ediyoruz.
Yeni Yusufeli için neler olur? Yeni, yani yeni yıl ne getirir ya da ne götürür?
Şu anda çok karamsarım ben aslında. Çünkü her herkesin eksikleri, istekleri bir türlü olmadı, bir türlü olmuyor. İşte sorunlar hep devam ediyor. Şu anda erken konuşmak gibi olur ama işte şöyle bir yaza doğru inşallah yeni Yusufeli ortamın orada da kurulur gibi tahmin ediyorum.
Yeni Yusufeli yaza doğru kurulur.
Evet.
Ee,
Tam anlamıyla böyle sosyalleşme anlamında şu anda bu eski Yusufeli'ndeki olan ortamın, sıcaklığın, samimiyetin yaz aylarında anca denk gelebilir diye düşünüyorum yani.
evet. Bir de e, şöyle bir beraber bir fotoğrafımızı istemiş Yıldıray abi.
Evet. Çok selamlar buradan Eskişehir'e.
E, Yıl, e, Yıldıray abi izlemeye devam et.
Yıldırım ailesine ve en başta Yıldıray abimize tabii ki.
Ya ben çok iyi bilmiyorum. Kayan söyledi. Kayan benim çocukluk arkadaşım. Oradan biliyorum Yıldıray abiye. Çok selam gönderiyorum. Ee, bizi izlemeye devam etsin. Ee, buraya da Ali Bey gelmişler. Bir Ali Bey'den de iki dakika hemen bir bir şeyler öğrenelim.
Ben Kayhan Bey, Kayhan Bey tamamen tamamen dediklerine
Yok yok bir dinleyelim siz de.
Tek mi iki kişi mi?
katılıyorum yani.
Yani.
Siz ne düşünüyorsunuz Yusufeli hakkında?
Ya ben hiçbir şey düşünemiyorum ya. Bütün psikolojimiz alt üst oldu yani.
Tamamen bir boşluk mu diyorsun yani?
Tabii tabii yani şu anda ben yukarıya taşındım ama inanın böyle sanki yarın öbür gün gideceğim bir evde oturuyormuşum gibi hissediyorum. Bu aidiyet duygusu çok başka bir şeymiş. Biz buralıymışız ya.
Misafir gibi
Aynen.
Ya kesinlikle öyle ya.
hissediyoruz. Ben kendimi misafir gibi hissediyorum.
E, kesinlikle öyle. Yani ben böyle birinin evine bir ziyarete gitmişim de birkaç gün kalıp gidecekmişim gibi bir hava var.
Hani hani Bursa Gürsü'ye gitmişiz, misafirlikteyiz.
Bir de
Hani bir hafta sonra Yusufeli'ne döneceğizmişiz gibi.
öyle değil mi?
Üç aydır orada oturuyorum. Halen daha o his var bende yani.
Bir de ne var biliyor musun? Burada yaşadığımız bu sıkıntılar var ya, bu taşınma sürecinde bu hurdacıların durumları vesaire falan, böyle hüznümüzü bile yaşayamıyoruz.
Tabii. Aynen. Hüznümüzü ve maneviyatımızı yaşayamıyoruz.
O yani e, kesinlikle ya ben şurada duygulanamıyoruz bile doğru düzgün ya.
Yani kendi
Yani gün geçecek, neyi kaybettiğimizi, neleri yaşamamız gerektiğini bile anlamadan böyle bir e, oluşumun içinde kalacakmışız gibi bir his var içerisinde. Bakalım inşallah her şey iyi olur ya.
Şu anda yağma devam ediyor herhalde Yusufeli'nde.
Kesinlikle. Benim atölyem var. Ben bıçak üretiyorum. E, dün itibariyle yani birkaç gün önce elektriğimi böyle izinsiz bir şekilde kestiler. E, böyle bir yağma var ya. Yani attılar kapıya resmen bizi. Sahip çıkan da yok. Kimi aradıysak yani biz bu kurumları biz verdik size, artık boşaltma gününüz geldi. Bir an önce bırakın gidin diye mülki amirlerden, idarecilerden cevap alıyoruz. Bu da bizi çok üzüyor açıkçası.
Ama dükkan da verilmedi. Hani çıkın gidin diyorlar, dükkan vermediler.
Ya, ki, ya açıkçası ben nereye gideceğimi bilmiyorum. Ha, bir deponun birine attım bir malzemeyi.
Anladım.
Ya olursa olur, olmazsa en fazla Ee, biz de gideriz yani. Ne olacak?
Ya işte ama herkes bizim gibi yaparsa o zaman Yusufeli ya bizi istediklerine ulaşmış olurlar o zaman.
Yani ya,
Sen ben gidersek.
ya sahip sahip çıkmayı istiyoruz açıkçası.
İstedikleri o zaten. Aynen. Sahip çıkmak istiyoruz.
Biz buralıyız. Biz biz buralıyız. Burayı bırakacak gibi bir durumumuz yok ama inanın bize uygulanan bu baskılar psikolojik olarak ve zaten gör, gö, görünenler de ortada.
Ama aynen. Psikolojik baskı. Ya diyorum ya, hüznümüzü yaşayamıyoruz. Yani okulumuz yıkılıyor. Ha, anılarımızı hani okulun bahçesine geçip şey yapamıyoruz.
Aynen öyle.
Kendi e, dışarıda unuttuğumuz ya da dışarıda bıraktığımız eşyalar çalınmasın, işte bir sorun yaşamayalım diye.
Öyle.
E, kendi maneviyatımızı yaşayamıyoruz yani.
Yaşayamadık, yaşayamıyoruz da. İnşallah iyi olur ya.
Yaşatmıyorlar. Daha doğrusu yaşatmıyorlar.
Peki e, dünya iki bin yirmi üç yılı dünya için ne getirsin? Ne dilersiniz?
iki bin yirmi Yusufeli için iyi şeyler getirsin öncelikle de.
Dünya, dünyayı boş verelim.
<laughs> Ya biz biz kendimizi bir düşünelim de.
Önce Yusufeli'ni
Dünyayı bilemiyoruz şu anda zaten. Dünyamız karardı. Genel olarak <laughs> genel olarak bir, bir temenni de bulunacak pozisyonda değiliz açıkçası.
yok değiliz.
Peki arkadaşlar, teş-
Şimdi evrene evrene olumlu mesajlar veremiyoruz şu anda.
Evet.
Önce kendimize verebilmemiz lazım. Bizden sonra evreni düşünürüz.
Aynen şu yaz güneş, son güneşlerin de tadını çıkartalım da.
Önce can sonra canan.
Peki arkadaşlar teşekkür ediyorum size.
Yani şu bak bizi şöyle çeker misin? Şu kol kola girip şu caddede gezme işini yeni yerleşim yerinde yapacağımızı hiç zannetmiyorum.
Şöyle bir caddeyi de gösterelim.
Yok abi, caddemiz. Caddemiz yok.
Yok.
Evet.
Çünkü niye cadde yok?
Evet.
Niye cadde yok?
Yürüyebileceğimiz bir cadde yok.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki varsın.
Bekle, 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 bekle.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Ne haber abi? Nasıl?
Eyüp abim de gelmiş burada. Merhaba Eyüp abi, nasılsın?
Evet. Teşekkür ederim.
<laughs> Küçük taşçıyı da gezdiriyormuş.
Küçük taşçıyı gezdiriyorum.
Bu benim kuzenim. Küçük kuzenim. Eyüp abi sen ne düşünüyorsun?
Ne konuda yani?
E gidiyoruz. Bitti Yusufeli.
Vallahi üzülüyoruz. İnan ki üzülüyoruz. Bu kadar hatıralarımız, bu kadar anılarımız var. Ama elden gelen de bir şey yok.
Ne olacak bu yeni Yusufeli? Beklentiyi karşılar mı? Karşılamaz mı?
İnşallah karşılar. Biraz miş yaş ama.
Hı hı.
Çünkü çok dağınık.
Çok dağınık.
Çok dağınık. İnsanlar yoruluyor. Bir taraftan bir tarafa giderken araçla gitmek zorundasın.
He.
Yaya gidemiyorsun. Ama burada her tarafta her zaman insanlar yan yanaydı.
Ve biz burada iç içeyiz komple.
Beraberdik. Ha?
Bütün, bütün, herkes burada iç içe.
Aynı burada şeydi ama şimdi orası biraz farklı. Biraz yapımını da güzel görmedim.
Hmm.
Çok bu hastanenin dumanı mumanı falan yani zarar veriyor.
Evet, şu anda zarar veriyor yukarıya da.
Ben gittim orada hastanede duramadım. Bir yeni hastane öyle olmaması lazımdı. Güzel proje olması lazımdı.
Hmm.
Seni seviyorum.
Peki Eyüp abicim, teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol.
İşlerinde başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle. Taşçı el sal, el sal.
Hadi küçük taşçı sen de el salla bir tane.
El sal.
<laughs> Görüşürüz abi.
Görüşürüz yarın.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. iki bin yirmi ikinin son videosu buydu. Tabii ben bunu size iki bin yirmi üç yılının ilk haftasında atmayı planlıyorum. Çünkü şöyle bana kızıyorsunuz.
E, iki günde üç günde bir videoyu paylaş, hani e, neden paylaşmıyorsun, biraz daha çok paylaş diye.
Yapacağız abi inşallah.
Burada şu anda internet problemi var, elektrik problemi var, su problemi var. Şu anda bunları aşamıyoruz maalesef. Yukarıda fiber internetin bağlandığını söylüyorlar ama çoğu evde yok. Şimdi herhangi bir kuruma da gidip hani ben YouTube'a video atacağım, bana internet internetinizin şifresini verir misiniz demiyorum. O yüzden biraz geç oluyor ama güç olmasın, önemli değil. Ee, devam edeceğiz. Ayın ocağın yirmisine kadar buradan videolarım devam edecek. Ee, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu ailede bizi Ağrı'dan ziyarete gelmiş Yusufeli'ni son kez görmek için gelmişler. Kerem'le olan videomuzdan beni görmüşler. Ondan sonra geldiler. Teşekkür ediyorum hepsine. Oradan takipçimiz olmuşlar. Ee, ne düşünüyorsunuz Yusufeli hakkında?
Biz teşekkür ederiz. Ee, çok güzel, sevimli.
Küçük tatlı bir yer. Aynen.
İlk defa geliyorsunuz değil
Güzelmiş ama
Aynen,
Evet, ilk defa
mi?
ilk defa geliyoruz.
geliyoruz.
İlk defa geliyoruz.
Güzel ama e, tabii yıkılması üzücü.
Evet.
Yani yukarı gördükten sonra burası
Çok şey. Aynen, çok üzüldük biz de.
üzülüyor insan gerçekten.
Yukarının durumu, yani beğendiniz mi yukarısı nasıldı?
Beğendik de bu burası daha tatlı.
Aynen öyle. Buranın o sempatiniz.
Yukarıda inip çıkmak yukarısı güzel, orası güzel ama burası daha tatlı. Ayak altı yaşlılar için zor orası.
Anladım. E, Ağrılı mısınız? Yok değilsiniz.
Yok, değiliz.
İç Anadolu gibi geldi bana.
Biz
Muğla Fethiye'liyiz.
Ben
biz bu Fethiye.
Fethiyelisiniz.
Evet.
ben Balıkesirliyim.
Siz de
Biz damat
Aynen.
Balıkesirlisiniz.
çocuk çocuk bakmaya geldik.
Ağrı'da görev yapıyoruz, öğretmeniz.
Anladım.
Öğretmenler.
Çok teşekkür ederiz. Hoş
Biz de teşekkür
Teşekkür ederiz.
geldiniz tekrar.
ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi gezmeler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.